Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Paribu borsasının 500 TL kampanyasından bahsediyor olacağım. Onun öncesinde bu tarz videoların devamı için kanala abone olmayı ve Telegram kanallarımıza katılmayı unutmayın. Hadi gelin detaylarına geçelim. Paribu halihazırda birçok yerel etkinlik düzenleyen bir borsa diyebiliriz ve bazı yerel etkinliklere özel olarak bu tarz 500 TL kampanyaları zaten halihazırda düzenliyordu ve bu kampanyalar dahilinde sizler kayıt olup kimliğinizi doğruladığınızda ve herhangi bir TL yatırma işlemi yaptığınızda direkt olarak 500 TL kazanabiliyordunuz. Şu an için baktığınızda bu kampanyayı birazcık daha genele vurdular diyebilirim. Peki ne yaptılar? Arkadaş daveti eklediler bu kampanyaya ve hatta şuradan direkt olarak göstereyim. Bir arkadaş daveti yaptığınızda davet eden kişi, yani varsayalım ki ben sizi davet ettim ve burada davet edilen siz oluyorsunuz. Siz kimliğinizi doğruladığınızda direkt 500 TL kazanabiliyorsunuz ve benim davetimle katıldığınızda da bana 100 TL kazandırmış oluyorsunuz. Böyle bir kampanyaya çevirdiler ve kampanya koşullarından da size özellikle bahsetmek istiyorum. Çünkü birçok arkadaşımız bu koşulları okumadığı için ve ciddiye almadığı için kampanyadan faydalanamayabiliyorlar. Ama onun öncesinde birçok kişi eminim ki Paribu'da nasıl kayıt olacağını merak ediyordur. Paribu'ya hesabınız yoksa açıklamada direkt kayıt linkini bırakıyor olacağım. İsminizi, soy isminizi, telefon numaranızı ve parolanızı girdikten sonrasında eğer bana destek olmak isterseniz ve kampanyadan aynı şekilde sorunsuz bir şekilde yararlanmak isterseniz de burada referans kodu kısmına şu kodu girebilirsiniz. Çünkü Paribu ile alakalı daha öncesinde bir video çekmiştik ve orada referans kodsuz kayıt olan arkadaşlarımız maalesef ödül almamışlardı. Sizler buraya referans kodu girdiğinizde referans kampanyası dahilinde ödül almaya hak kazanıyorsunuz aslında. Aynı şekilde başka kampanya kodlarıyla da giriş yapabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış veyahut farklı birinin referansıyla da girebilirsiniz. Aynı şekilde size kalmış. Ama destek olmak isterseniz hem benim referansımı kullanabilirsiniz hem de dediğim gibi mutlaka bir referansla girdiğinize emin olun ki ödül konusunda sıkıntı yaşamayın. Şimdi ödüle baktığınızda ödülü alabilmeniz için kayıt olan kişinin kimliğini doğrulamasını istiyor. Kimliğini doğruladıktan sonrasında 500 TL almaya hak kazanıyorsunuz. Eğer 500 TL'niz gelmezse veyahut geldiğinde siz onu çekemiyorsanız bunun sebebi sizin TL yatırma işlemi yapmanızı istiyor. En az 1 TL yatırmanızı istiyor ve 1 TL yatırdıktan sonrasında o 500 TL kullanıma açılıyor. Örnek olması açısından ben şuradan cüzdanımı direkt olarak sizlere göstereyim. Bu kampanya dahilinde, hatta şöyle açayım direkt olarak. Kampanya dahilinde ben aldığım 500 TL ile zamanında video içerisinde Pepe Coin almıştım. Pepe Meme Coin'inden almıştım ve bu Meme Coin zamanında ben 500 TL'lik almıştım. O 300 TL'lere kadar düştü. Yani fiyatlar düştüğü zaman. Şu an için baktığınızda da 670 TL'ye gelmiş durumda. Yani 170 lira ekstradan bir kârdayım. Zaten 500 lira da benim cebimden çıkmamıştı. Yani her türlü kârdayım diyebiliriz bu konuda. Dolayısıyla bu tarz bir şey yapabilirsiniz. Çünkü size verdiği bu 500 TL'yi belli bir süre içerisinde kilitliyor. Mesela gördüğünüz gibi ne kadar süre kilitlediğini yazmışlar zaten buraya.
Ve bu süreç içerisinde sizler çekemiyorsunuz. Şöyle bir mantık gibi düşünebilirsiniz. Kayıt olacaksınız, kimliğinizi doğrulayıp herhangi bir TL yatıracaksınız. Ondan sonrasında bir tane coin'i alıp burada unutacaksınız. O coin zaten spotta kalacağı için bundan bir yıl sonrasında girdiğinizde direkt olarak çekebiliyor olacaksınız. Dolayısıyla buradan en azından atıyorum o 500 TL'nin 1000-2000 TL olma ihtimali de var. Aynı şekilde 100 liraya düşme ihtimali de var. Tabii ki de aldığınız coin'e bağlı bu. Hani bu süreçte eminim ki birçok kişi hangi coin'i alalım diye soracaktır. Biliyorsunuz ben normalde yatırım tavsiyesi veren birisi değilim. Ama burada 500 TL çok büyük bir meblağ olmadığı için şöyle bir örneklendirme verebilirim. En azından benim neden Pepe Coin'i aldığımı örnek verebilirim. Ben bu süreç içerisinde çok fazla bu coin'e bakmayacağım. Yani bu coin yükselmiş mi, alçalmış mı hiç umurumda bile olmaz. Hatta şu an bu videoyu çekiyor olmasam şunun 670 lira olduğunu bile bilmiyor olacaktım büyük ihtimalle. Hani yükseldiğinin farkında bile olmayacaktım, öyle söyleyeyim. Dolayısıyla burada alıp unuttuğum bir coin haline geldi ve bir yıl sonrasında Pepe Coin hani bir meme coin olduğu için hani atıyorum 5x 10x gibi miktarlar yapabilir ve bu 500 TL'yi 2000 lira 3000 lira yapabilir. Aynı şekilde 5x 10x tersine, yani fiyatı da düşebilir. Yani bu da paranın erimesi anlamına gelir. Yani meme coin olduğu için her şey gerçekleşebilir. Yani ben kendi riskimi bu şekilde alıp bir meme coin almayı tercih ettim. Siz istediğiniz coin'i alabilirsiniz. Paribu'da bir sürü coin var. İstediğinizi alabilirsiniz. Bu tamamıyla size kalmış bir şey. Ben dediğim gibi zaten risk atarak bunu aldım ve şu an fiyatı aslında güzel. Şu an satıp bu 600 TL'yi sonrasında çekebilirim. Bana kalmış bir şey o. Ama kalsın yani, zarar yok benim için. Yani şu an bu para erese bile çok önemli değil. En azından şansımız denemiş olduk. Ki dönüp baktığınızda şu süreç içerisinde zaten ara ara çekme işlemlerini de deneyebilirsiniz ama hani parayı buradan alıp unutmanız sizin daha işinize yarayacaktır. En azından boş yere vaktinizi harcamazsınız. Hani dersiniz ki ya ben bir yıl sonrasında gelirim buradan bakarım. Normalde bu kampanya 3 ay sonrasında ödül veriyordu. Yani pardon 3 ay demişim. 6 ay sonrasında size ödül veriyordu. Yani elinizdeki bu 500 TL'yi 6 aylık kilitliyordu. Bu miktarı bir yıla çıkarmışlar. Neden böyle bir şey yaptılar hiç bilmiyorum. Belki bir bildikleri vardır. Ama en azından dediğim gibi birçok kişi şunu diyebilir. 500 TL az para diyenler olabilir. Bunlara lafım yok, katılmayabilirsiniz. 500 TL'yi bir yıl sonra alacaksam ne anlamı var diyebilirler. Ama bunu dediğim gibi bir coin'e yatırdığınızda ve o coin'in fiyatı yükseldiğinde çok da anlamı olabilir ki bir yıl sonrasında ekstradan cebinize para girdiğini düşünün. Şöyle düşünebilirsiniz. Şu an yaptığı bundan bir yıl öncesinde yaptığınız bir işlem sayesinde şu an bir anda cebinize para geliyor. Bu iyi olmaz mıydı? İşte bundan bir yıl sonrasında bunu yaşayacaksınız aslında. Dolayısıyla bence alın kenarda tutun diyelim ve yavaş yavaş videomuzun sonuna gelelim. Ki dediğim gibi açıklamalara kendi referans kodumu bırakıyor olacağım. Destek olmak isterseniz o referans koduyla beraber de kayıt olabilirsiniz. Aklınıza takılan, sormak istediğiniz bir şey olursa yorumlardan veyahut Telegram sohbet kanalımız üzerinden bana ulaşabilirsiniz. Bu kampanya hakkında çok fazla soru alıyorduk. Genel olarak şu duyuru üzerinden göstermek istedim. Zaten bu duyuruyu da açıklamaya bırakıyor olacağım. İsteyenler inceleyebilirler. Eminim ki daha açıklayıcı bir video olmuştur diye düşünüyorum. Hepinize iyi günler, bol kazançlar diliyorum.